Gökhan Pehlivan ve Regaip Sarı ortaklığında açılan Arçelik Bayi açılışına çok sayıda davetli katıldı. Açılışa Efeler Belediyesi Başkan Yardımcısı Barış Altıntaş, Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülgen, AYSOP Başkanı Muhammed Ali Künkçü ve Aydın Sanayi Odası Başkanı Gökhan Maraş katıldı. Açılış esnasında konuşma yapan işletme sahibi Gökhan Pehlivan şunları söyledi.
Sevgili ortağım Regaip Sarı Beyefendi ile beraber açtığımız Aydın Merkez Dayanıklı Tüketim Malları A Ş olarak açtığımız Arçelik bayimizin açılışına hoş geldiniz. Bizler bu işi Aydın'a Arçelik'in gücünü, gücüne daha fazla güç katmak için Regaip'le beraber bu işe başladık. Bizim Regaip'le bu işe başlamamızın da elbette ki siz değerli dostlarımızın bize verdiği enerjiyle karar verdik. Bir güzel bir ortaklık kültürüyle öğrendiğimiz, derneklerimizden, odalarımızdan öğrendiğimiz ortaklık kültürle bu işi gerçekleştiriyoruz. İnşallah Aydın'ımıza hayırlı uğurlu olur.
Konuşmanın ardından kurdele kesilerek açılış yapıldı. Konuklar mağazayı gezerek ürünler hakkında bilgi aldı. T V'den mikrofonuna da konuşan Arçelik işletme sahiplerinden Gökhan Pehlivan şunları söyledi.
Öncelikle Aydın'ımızın tüm sivil toplum örgütlerine, Aydın'daki komşularımıza, Zafer Mahallesi komşularımıza, dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir günde bizi yalnız bırakmadılar. Bizim de Regaip'le beraber e, bu işi yapıyor olmamız da e, benim açımdan da çok mutlu olduğum bir konu. E, teşekkür ediyoruz herkese.
T V'den mikrofonuna konuşan Arçelik işletme sahiplerinden Regaip Sarı şu ifadelere yer verdi.
Açılışla ilgili bizim Gökhan Bey'le bizim Aygiyat İş Adamları Derneği zamandan beri bir dostluğumuzla bir ortaklığımıza dönüştü. Aydın'ımıza bir Arçelik bayiliği düşündük. Bu arada gelen bütün Aydın misafir esnaflarımıza, dostlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Çok güzel bir açılış oldu. Bize enerji verdi.